Bismillahirrahmanirrahim. Burası Beytüşşebap'ın Ayvalık köyü. Gördüğünüz gibi bu suyumuz Uzungeçit Mutluca tarafından geliyor. Bu da Beytüşşebap Mezra Aşağıdere tarafından geliyor. İkisi burada birleşip Habur 2'ye doğru gidiyor. Köylülerimizi ziyaret ettik. Muhtarlarımızı, esnaflarımızı, halkımızla bir araya geldik ve birçok sorun ve sıkıntısının olduğunu tespit ettik. Bunların içerisinde en önemlisi onların çöp sorunudur. Yıllardır toplatılmayan çöpler adeta en büyük sıkıntı durumunda. Köylüler mecburen çöplerini dereye atıyor ve bu dere kirletiliyor. Oysa bu dere yaklaşık 20 köyün üzerinde olduğu bir deredir. Eğer bu su kirletilmezse, bu su temiz kalırsa, dere ıslahı yapılsa birçok dinlenme tesisi, belki aile bahçeleri, belki millet bahçeleri üzerinde kurulabilir bir potansiyele sahip. Gördüğünüz gibi su berrak. Bu sudan istifade edilebilir. Günümüzde su sorunlarının olduğu bir dönemde böyle bir suyun kirletilmesi, heba olması gerçekten bizi çok üzüyor. Aslında bu sadece görüntü kirliliği de değil. Aynı zamanda sağlık açısından da bir sorundur. Çocuklar geliyor, suya girmeye çalışıyor, hayvanlar otlatılıyor. Bu su aynı zamanda tarım sektöründe kullanılıyor. Yazıktır, günahtır. Bu suya daha yetkililerimizin sahip çıkması lazım. Bu suyun bu çöplerden arındırılması lazım. Bu köylerimizin çöplerinin toplatılması gerekiyor. Biz HUDA PAR olarak bu işin takipçisi olacağız. Halkımızın yanında olacağız. Halkımızın sesini duyurmaya çalışacağız.